Evet, son olarak bir T Y T denemesi daha çözeceğim. Ve burada bakın bu soru önemli çünkü bu soruyla ilgili daha önceki deneme sınavlarında sürekli çıkıyordu. Bu sene bu sorulardan, bu sorudan çıkabileceğini tahmin ediyorum. Hemen sorunun çözümüne başlıyorum. Yükseklikleri ardışık tam sayılardan oluşuyormuş. Yani buraya ben A dersem buraya A artı bir derim. Şu uzunluğa da A artı iki demek durumundayım. Üç kürsü bir araya getirilmiş. Dikdörtgenler eş, tabanları eşmiş. Platform oluşturuluyor. Taban alanı platformun yüz yirmi, yani kırk, kırk ve kırk birim kareymiş. Hacmi ise üç yüz altmış birim küp olduğuna göre birincilik kürsüsünün yüksekliği kaç birimdir diyor. Yani bakın hacim üç yüz altmış birim küp olduğuna göre kırk çarpı A artı kırk çarpı A artı iki artı kırk çarpı A artı bir eşittir üç yüz altmış birim küp. Bu içine dağıtılır, bu da içine dağıtılır. kırk, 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 yüz yirmi A artı seksen artı kırk eşittir üç yüz altmış. Yani yüz yirmi A eşittir yüz yirmi burada eksi yüz yirmi olarak geçer. iki yüz kırk kalır. A değeri ise iki. Birinci platformun yüksekliği ise A'yı iki bulduğuma göre iki, iki daha dört birim olarak karşıma çıkıyor. Yani doğru cevabım B şıkkı.